Selam arkadaşlar, bakırlara taktım. Evdeki tüm bakırları tek tek temizleyene kadar bana rahat yok. Bunu çok fazla kullanıyorum. Sosluğum, bu da bakır. Ama tabii ki devamlı kullandığımız için devamlı temizlik gerekiyor. Biliyorsunuz ben geçen günde bir bakır temizliği yapmıştım. Takılarımı temizlemiştim. Onu da Diyarbakır'da Bakırcılar Çarşısı'na gitmiştim. Orada bir bakırcı abi bana nasıl yapmam gerektiğini anlattı. Sirkeyle temizleyeceksin dedi. Peki dedim. Şimdi hem içine hem dışına şöyle sirkeyi döküyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi içerisini biraz süngerli olmak istiyorum. Bakalım hemen şöyle ışıkta. Hemen rengi açılmaya başlıyor zaten. Ama biraz bekletmek gerekecek. Şöyle sirkenin içerisinde, ama içine de şöyle alalım. Hem içi beklesin hem de dışı beklesin. 5 dakikadır falan bekliyor. Bir bakalım. Kenarlarında çok fazla, tabii ki şöyle yapınca kenarlarına çok fazla sirke gelmediği için arka tarafı iyi parlamış ama kenarları tabii ki parlamadı. O yüzden ben biraz daha sirke koyacağım. Bu siyahları da nasıl yapacağız? Onları nasıl çıkartacağım? Deneyeceğim arkadaşlar. İyice ovalayacağım sirkeyle. Şöyle biraz daha. Bakın arkadaşlar, sirke çok güzel parlatıyor. Hepimizin de evinde olan bir şey sirke. Sadece üzüm sirkesi mi derseniz hayır, bana bakırcı abi öyle işte üzüm sirkesi ya da işte elma sirkesi falan kullan demedi. Evde olan sirkeyi kullan dedi bana. Şöyle yapalım, biraz daha beklesin.
Gördünüz mü nasıl parlatıyor? Bakırı çok güzel parlatıyor sirke arkadaşlar. Bakın sirkenin rengi nasıl oldu? Tamam, üzüm sirkesi zaten rengi değişikti ama bulandı, gördünüz mü? Üzerindeki her şeyi alıyor ama bunları ovalamak gerekiyor. Onları ben bir güzel ovalayacağım, temizleyeceğim ama eğer ki bakırlarınızı parlatmak istiyorsanız bir kabın içerisine koyun, üzerine sirke dökün arkadaşlar. 3-5 dakika bekleyin. Bakırlarınız parlayacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Görüşmek üzere.